Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere uzun sapla mı müziğe başlamak daha kolay, pratik olur yoksa kısa sapla mı başlamak daha kolay olur? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Daha önce benzer bir video çekmiştim. Yani uzun sap bağlama ve kısa sap bağlamanın bir kıyaslamasını yapmıştık. Bazı bilgiler vermiştim. O videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız hemen şuradan kartlar bölümünden o videomuza göz atabilirler. O videoyu mutlaka izleyin derim arkadaşlar. Fikir sahibi olmanız açısından. Şimdi bu videomuzda dediğim gibi işleyeceğimiz konu sıfırdan yeni başlayan, müziğe yeni başlayan birisinin uzun sapla mı başlaması ya da kısa sapla mı başlaması daha avantajlıdır. Yani bağlamayı çalma, enstrümana hakim olma, enstrümanı öğrenme açısından kişiyi zorlamayacak olan en basit tarz, tür hangisidir? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi hala defaatle bazı arkadaşlarımız diyorlar ki hocam benim eski gittiğim bağlama hocam kısa sap çalıyordu. O demişti ki işte kısa sapla bağlamak daha pratik olur. Kısa sap bağlamayla başlamak daha pratik olur demişti. Fakat ben gittim öğrenemedim. Size geldim. Sizde çok şey öğrendim. Çabuk bir şekilde kısa yoldan çalmayı öğrendim diyen arkadaşlarımız var. Bunu sürekli duyuyoruz benzer şeyleri. Arkadaşlar şimdi husus şu. Bunu dediğim gibi o videomu mutlaka izleyin. Daha önce çektiğimiz o videoyu. Şimdi kısa sap bağlamada bu elimdeki kısa sap bağlama 19 perde. Bu kısa sap bağlamada çalım tekniği bellidir. La karar. Ekseriyette bu la karar çalınır. Basit bir ezgi çalsanız bile alt tel, orta tel, üst tel, yani bu sol el parmaklar alt telde, orta telde ve üst telde bütün telleri kullanarak çalmak zorundasınız. Çünkü düzen bunu gerektiriyor. Aynı şekilde burayı çalarken, bu bütün tellerde gezerken aynı şekilde mızrap da telleri seçerek bütün telleri kullanması gerekiyor. Ondan dolayı sonuç olarak şunu anlatmaya çalışıyorum. Basit bir ezgi dahi çalsanız, basit bir yani eser çalmanıza gerek yok. Basit bir gam dahi yapsanız bütün telleri burada da burada da kullanmak zorundasınız. Bu bir gerçek. Şimdi bir örnek verelim. Diyelim 5 nota dizelim. Şimdi bunu dediğim gibi örnekle ispatlamaya çalışacağım sizlere. Yani uzun sap mı daha avantajlıdır? Yeni başlayan birisi için daha rahat çalabilir. Kısa sap mı? Şimdi 5 nota dizdiğimiz zaman Burada mi, re, do, si, la. Aynı şekilde dönüşünü yaparsak la, si, do, re, mi. Birleştirdiğimiz zaman şöyle mi, re, do, si, la, si, do, re, mi. Yani mi, re, do, si, la, si, do, re, mi. Bakın mi, re, do, si, la, si, do, re, mi. Bu basit dizilimde alt teli kullandık, üst teli kullandık, orta teli kullandık. Dönüşünde de ortadan tekrar üste çıkıp alta, yani bütün telleri burada da burada da kullandık. Şimdi bu basit dizilimi yeni başlayan birisi bu kısa sapı eline aldığı zaman buradaki notanın yerlerini ezberlemesi, idrak etmesi, burada parmakları alta, üste, ortaya, burada da burada da kullanması son derece zordur. Şimdi aynı 5 notayı bir de uzun sapta çalalım. Şöyle hemen uzun sap bağlamayı alalım. Diyelim re kararda. Aynı sesleri burada dizelim. 5 nota karar sesine kadar gidiyoruz. La'dan Re'ye kadar. Geri dönüşünü de yapacağız aynı şekilde. Yani La, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la. Bakın burada da bir dizdik 5 sesi uzun sapta, kısa sapta da 5 sesi arada dizdiğimiz zaman aradaki fark ne arkadaşlar? Tekrar anlatmaya çalışıyorum. İyi dinleyin. Burada 5 sesi tek tel üzerinde gezerek dizdik. Yani burada kişinin tek tel üzerinde sabit hareketlerle tek parmakla bunu bu şekilde gezinmesi veya iki parmakla kullanabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Şu la'ları bu yüzükle de alabiliriz. İkinci parmağı da dahil ettiğimiz halde bu dizilim, bu çalım kısa saptaki o 5 sesin çalımına, dizilimine göre çok daha basittir. Şimdi öncelikle bunu bir kenara koyalım. Bir de şu var. Ha şöyle bir durum var. Çalmak isteyen, azimli olan, kararlı, hevesli, istekli olan, yani ben bu işi yapacağım diyen kafaya koyan uzunda da öğrenir, kısada da öğrenir. Onda bir ayrım yok. Bir kere bunun altını çizelim. Yani bu şu demek değildir. Buradan anlattıklarımız yanlış anlaşılmasın. Uzun sapla başlayan öğrenir, kısa sap bağlamayla başlayan öğrenemez gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Kişi de heves, istek olduktan sonra bununla da öğrenir, onunla da. O ayrı mesele. Fakat burada vurgulamak istediğim konu kişinin sesleri tanıması açısından notaları, yani görsel olarak da aşağı doğru indiğimiz zaman seslerin tizleşip yukarı doğru çıktığımız zaman seslerin pesleşmesi Bu sesleri kişinin daha iyi algılaması, tanıması, ses dizilimini tanıması açısından bu dizilim daha kalıcıdır. Dediğim gibi bir de insanlar şöyle bir durum var. Her bağlama çalan, her başlayan, yeni başlayan her 10 kişiden 7'si, 8'i, 9'u yani tamamına yakını egzersiz yapmayı sevmiyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Ondan dolayı insanlar direkt sonuca gitmek istedikleri için, yani yeni başlayan, bir yerden ders alan veya kendi kendine çalmaya çalışan kişiler için tek tel üzerinde gezinerek kişinin müzik yapmaya çalışması, enstrüman çalmaya çalışması uzun sapta dediğim gibi kısa sapa göre daha basittir arkadaşlar. Uzun sap sesleri tanımanız açısından, enstrümana hakim olmanız, enstrümanı çalma açısından başlangıç aşaması için, bak altını çiziyorum, başlangıç aşaması için çok daha avantajlıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ha bunda yok mu bütün telleri kullanarak dikey çalım? Daha önce bir sürü dikey çalım videomuz oldu. Yani bir eseri alt tel, orta tel, üst tel kullanarak bunda da bir dikey çalım vardır. İşte anlatmak istediğim şey bu. Uzun sapta da başlayan birisi ben hocam dikey çalımda başlayacağım bütün telleri kullanarak dediği zaman o da aynı kısa sap gibi aynı hesaba geliyor. Bu da aynı şekilde aynı anda zorlaşır. Çünkü asıl olan basit bir şekilde başlayıp ileri geri hareketlerle sap üzerinde klavyedeki notaları yatay olarak tanımak ve çalmak önemli olan, asıl olan budur arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce bir uzun sap kısa sap karşılaştırma videosu yapmıştık. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Sanırım uzun sap ve kısa sap arasındaki bu başlangıç aşaması için olan avantaj ve dezavantaj anlaşılmıştır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız için uzun sap bağlama çalmak çok daha avantajlıdır. Bir de şöyle bir mantık var. İşte hocam sap kısa, uzun sap kısa sap. Ya kısa sapsa sap kısaysa daha kolay öğrenilir. Böyle bir mantık var. Böyle bir mantık yanlış bir mantık arkadaşlar. Yani bir enstrümanın sapı uzun olduğu zaman zor öğrenilir, kısa olduğu zaman yani daha kolay öğrenilir gibi öyle bir mantık söz konusu değil. Bilginiz olsun. Dediğim gibi başlangıç aşaması için tekrar tekrar söylüyorum, uzun sap daha avantajlıdır. Desteklerinizi bekliyoruz. Videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.